Teşekkür ediyorum da için. Çağlar'cığım yedinci ayını kutlamış. Sen yani online diyor. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Rüyan Şerbil'le abone oluyor. Erdem de göz dişe sub demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Bence de saat 9'a kadar kesin boş falan yapacaklar. Böyle kendi takılacaklar. Saat 9'da falan başlatırlar. Keşke hemen başlasa, hemen izlesek ama muhtemelen hemen başlamayacaklar. Ama çok merak ettim. Beklesek mi biraz? Kazanılan puanların değeri gerçekten <laughs> yeter lan, maşallah <başlamış>. <laughs> uzun konuştu. <laughs> ee, 45 kese yani başlayacak. Şey Tam yarım kalacak en kötü ihtimalle yapacak bir şey yok ya. Let's go bakalım. Boğazların nasıl? Boğazlarım hala kötü. Sesim ve konuşmam bir garip farkındayım onun için çok özür dilerim. Ama buralarım o kadar böyle aptal bir halde ki şey düzgün her zamanki gibi konuşamıyorum. Ne bu Aslan milyon milyonlarca hayranı varsa ben de onlardan biriyim. Aslan Maşadov'un 10 hayranı varsa ben de onlardan biriyim. Aslan Maşadov'un sadece bir hayranı varsa o da benim. Aslan Maşadov'un hayranı yoksa bu artık dünyada olmadığım anlamına gelir. Sert. Çok sert. Ee, Gökhan gözde e teşekkür ederim çok sağ ol. Bu benim YouTube kanalımın şeydim ya. Bunu bir abone olsanız ya. Böyle salakta bir ufaktan böyle bildirimini açıp bir de abone olsanız da buraya her gün video yükleniyor da falan. Destek olsanız olur mu ki acaba? <laughs> size. başlayalım? Aç Hocam mazbetti. Şey. Evet arkadaşlar, talk show'umuzun ilk bölümüne hoş geldiniz efendim. Teşekkürler. Teşekkürler. Talk show'umuzun ilk günü benim çok eski üniversiteden arkadaşım, müzisyen Dora Bey de bizimle beraber. Davulcumuz yani gördüğünüz gibi henüz davulu yok. İnşallah alacağız onu. Yavaş <laughs> yavaş toparlayacağız. Çünkü bu düşük bütçeli bir talk show. Dorayı Dora, Dora ya yakın oturttuk ki <gülüyor> yabancılık çekmesin. <laughs> şakaydı. <laughs> çok saçma. Benim de hiçbir şeyim yok. <laughs> Neyse en azından Dora'nın ani reaksiyonla bateri çalman tamam güzel. Espri yakaladığına sevindim yani. abi. Şimdi arkadaşlar... Şey, arkadan... bir sorun var öncelikle. Düşük bütçeli ya bu. Evet. Benim hiçbir kıyafetim olmayacak mı? Sen çok güzel oldun. Bebeğim sen dedin ya ben Bebe evdeki <laughs> gibi olmak istiyorum. Ben evdeki gibi olmak istiyorum Çünkü dedim. Çünkü zaten doğru. Evdeyiz. Çünkü evdeyiz. Niye Ama gidiyiz? gördüğünüz üzere bütün bütçeyi masaya ve artı Dora'ya harcadık. <laughs> Dora'nın baterisi gelince daha çok şey Bu benim... Dora şık, şık, her şık, video şık, gelse ya benim şık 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 şık. Yap şık şık. Tabii ki de talk show'un olmazsa olmazı bir konuğumuz var. Var. bir saniye bir dakika. Durun bir dakika şeyimiz yok mu kart? Heh, konuğumuz bakalım kim olacak onu anlatacağız. Hemen geliyorum. Hanım Onsan mı var ışıklar? onun üstünde? Hayır böyle değil ya bir dakika ama bu öyle olmayacak bir saniye dur şimdi keselim onu. Tamam durdurduk. <laughs> 呵呵呵。哎。 ben seni sunmayı unuttum ilk şey olduğu için ama şimdiden söylemek istiyorum. YouTube'un prensi sıfır TL ile günlerini geçiren ama bir andan da kripto zengini olan süper cimri kardeşim Orkun Işıtmak geldi. Ah, Orkun Işıtmak'a seviyorsunuz Orkun'u seviyorsunuz. Bak şuradaki grup özellikle benim için gelmiş bence. Karadeniz Üniversitesi'nden gelmişler. Bize teknik bölümünden öyle bir bölüm vardı inşallah. Hepiniz hoş geldiniz. Pankartları görüyorum orada Boğaziçi'nden evet. gelen var. Evet. Üniversitesi'nden gelenleri görüyorum. Hoş geldiniz. Koca Üniversitesi gelmiş. Gelmiş. İstediğin üniversite olsa sorba morba yapıştır. Içeri var mı? <laughs> sevdiğim bir tane. Ben... Var mı anlaşmalı olduğum <laughs> bir üniversite? Yok. <laughs> benim bitirebildiğim bir üniversite <laughs> yok. Dur oralara geleceğiz. Hiç oralara gelme. Ben evet. şimdi seni e, araştırdım geçmişini. Tamam. Benim tanımadığım Orkun'u gördüm burada. Önce ne yapıyorsun? gidiyor, e evlendin. Evlendim, yeni evet. albüm çıktı, ee, yeni sinema filmi yaptık. Güzel gidiyor. Ne ee, film yaptın bizde? Sevenlerimizi de? her zaman bekliyoruz. Ya, rol yapıyor ya hani çıkıyorlar ya öyle yapıyorlar. onu diyorsun, değil mi? He, Tamam da... Ben de biliyorum. Yani. Ya. Kanka senin hayatında bir şeyler oluyordur. Benim hayatım. Maç başladı mı? Ya bak beni kandırıp durmayın artık. Hep bir şey oluyor. Anlat onları bize. Kripto tarafında bayağı bir iş yapmaya başladım. Evet. Orada hani bir yıldır yatırımcı olarak tohum seviyesindeki projeleri bulup aslında onlara yatırım yapıyordum. Tamam. E, 60'ın 70'in e üstünde projeye yatırım yaptım ben. Projeleri hem destekliyorum Aa. hem ajans 70 gibi. 70 mi? Evet. Yüzde kaçında kazandın? 70 taneden 2 tanesinde zarar ettim. Diğer hepsi çok memnun etti beni yani. Çoktan kastımız yüzde kaç x? <laughs> kaç Minimum x 5x. Maksimum 300-400x'ler görüyoruz. Fırat yıkık şu an. <laughs> Tuşe vur yavrum. <gülüyor> <gülüyor> yıkık bir vuruş olsun ama. <laughs> Ceyda'ya da litecoin almıştık. O... Aa, şey Ceyda gözükmüyor. Şöyle yukarı alayım kendimi. Nasıl light Coin bir daha çıkmadı. <laughs> bir daha hiç görmedik yani. Ben doğru. kapanış özeti şeyi olarak aldım. Dahil oldum. <laughs> Vallahi helal olsun gerçekten. Kartların ters <laughs> yalnız. Ha pardon. E, ters basmışlar çünkü. Aleyna'nın bu ters basılmış. <laughs> İçine de sorular bakayım. ters. Yok herhalde. tamam pardon, arkadaki ters. Bunlar bizim değil. mi? Ben konuk gibi miyim? Sen sunucusun aşkım, soru sorabilirsin. He tamam. Merve <laughs> Merve çalışıyor. Merve işte. Nerede? İstiyordu gelmek o da. Belki birazdan yetişir. Merve ne iş yapıyor? Hiç söylediniz mi bunu? Anlattınız mı? Camcı. Merve camdan kaykay yaptı bir. Evet. Hii, muhteşem. Nasıl? Hemen size verelim bir tane. Hemen verin. Bir dakika ne? Tamam. Gerçekten mi evet. camcı? Aha. Bildiğin camcı. Üflüyor camları. Hayır ya. Cam üretimi yapıyorlar. Beyaz eşya camı üretiyorlar. Ne mesela on, onların bir ürünü daha var işte şey, cam böyle board var mesela. Merve hep anlatır çok güzel şöyle sinir böylesini hiç görmedim. Hiçbir fikrim yok. <laughs> bir tane mi? vereceğim <laughs> dedi, vermedi. Neden Merve ile beraber çalışmıyorsunuz? Merve reklamcı değil mi? Senin reklamını yapsın. Evet ama ben şeye karşıyım abi. Ha, böyle hani karı koca Pardon. Bir daha söyle siz, siz, çok farklı <laughs> işler yapıyorsunuz oğlum. Çok farklı gerçekten alanlarımız ee, ama Biz aslında... Merve ile birbirimizi boğarız. Merve beni kesin öldürür yani. He Merve problemli diyorsun yani. Merve. Hazır burada yokken bunları konuşalım. Bir şey ben söylediğimi çarpıtacak mı? Evet. Peki abi, çalışmasından memnunsun. Güzel gidiyor her şey. <gülüyor> <Saçma>. <gülüyor> Hayır Ben yani ben hep şöyle hayal ediyorum. Yani sen diyorsun ya Merve sen reklamcısın. Ben Merve'ye her alan günü yalvarıyorum. İşinden kalan vakitlerde bazı farklı şirketlere danışmanlık veriyor Merve. Merve diyor bak senin bir saatin bile varsa dışarıya harcayabileceğin, emeğini verebileceğin. Gel bana harca. Böyle bir cevher varken, böyle bir zeka varken bende niye değerlendirilmiyordu? Niye el alemin işine destek oluyorsun ya. diyorum. Soru fa oyun mu oyun bir şey? Oyunlarımız olacak arkadaşlar. Onlara geleceğiz. Çok güzel ya. oyunlar var. Ceyda soruların hazır hazırlamamış. Bana Dün gece söyledim. Şöyle saçma sorular hazırlamıştım Lütfen. çünkü. Mesela Merve'nin en sevdiği makyaj malzemesini <laughs> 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 biliyor musun gibi salak sorular sordum. Sonra evet. Frazman dedi ki bu soruları niye soruyorsun? Bunlar herkes birbirine soruyor zaten. O yüzden ben dedim ki ben soramayacağım galiba. E seni Fırat mı geçiyor? <laughs> Nasıl ya? Herkesin sormadığı bir tane soru gelmedi mi? <gülüyor> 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 sen bana bir tane sorundan ver. Ben o sırada sorayım. Şimdi sen bu işe ergenlikteyken başladın. Ben yıllar önce girdim Facebook'ta eski ergenlikte yazdığım şeylere baktım. Kendimden utandım. Herkes ölmüştür. Hepsini sildim. Seninkinin hepsi ortada duruyor. Evet. Kakam geldi benim diye tweet atmışsın. Ne zaman atmışım bunu? 2013 abi. Çok da geç değil yani. Zaten 25 yaşındayım ben. 8 yıl önce 17 yaşındaymışım. Doğru tamam. Sen 25 yaşındasın. 17 de sen. Keşke yaşını sorarak başlasaydım sorulara. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl ya? <laughs> Birinci <Sarkıcısı> seviye. <laughs> arada vursan ya. Sen gülmeyeceksin da vuracaksın. <laughs> <Ya>. Siz <laughs> duymadığınız <de> için. <laughs> Doğru bombastik gülüyor. Ben çok mutlu oluyorum biri güldüğü zaman. <laughs> Vur bakayım. Bak ses mi bak bizim duyduğumuz ses. Yap. Ben o kaç yaşındayım Ceda? 36 mı Şimdi de bana sorma artık ya. Ya bu kadar zaman içerisinde senin kadar işkolik çalışan adam zor gördüm. Evet Fazlasın biz kendimizi işkolik zannederdik. Oğlum zaten 70 koyundan in, 65'inden kar etmiş. Yine koyuna bağladı ya. Azıcık dizini kır evde otur. Bu kadar çalışılmaz ya. Bu çok yorulmuyor musun sen? Ben yani? çalışmayı seviyorum abi. Bir sürü iş yapmam lazım aynı anda ki benim içimi öyle rahat etsin. E bizi de sok işleri be Orkun. E soktum bir tane seni. Tamam daha çok gelelim abi. Allah Allah yetmiyor. Kaç kişi çalışıyor yanında? 20. <laughs> İçlerinden birini kovacak olsan kim olur? Hadi şimdiden söyleyelim de öğrensin arkadaşlar. Nasıl yani? Yapma. Ya vardır e ya bir tane. Hepsini seviyorum Aşkım. ya. Bir tanesini diyorsundur ama ya aslında bu gerek yok da hadi sevdiğimden tutuyorum. O yüzden de söylemelisi şimdi yani. mantık olarak. Valla mı yok? <laughs> Vallahi kim olur? 25 oluyor? kişi çalışıyor. 20 diyorum 25 <laughs> diyor. Biraz daha da al istisam sağlarsın? Peki 20 kişi <laughs> Abi ne yapıyorlar ya? Prodüksiyon yani? var. 7 kişi prodüksiyon ekibi zaten. Bir çekimi Ne prodüksiyon? Ayar... 0 TL yapıyorsun her şeyi. Para mı dönüyor orada? <laughs> 0 TL'ye video. <laughs> Yarın şeyle, Tuna'yla Ceren'le sushi yeme yarışması yapacağız. Yani sushicinin yedireceği zararı tahmin edebiliyor musun? 150 sushi ne? Ben inanılmaz edecek. İkisi Tuna de 250 yiyor yani. tane, 300 tane falan yer diye düşünüyorum. O yüzden olmuyor senin iş. Çok ha, ya, nasıl anladım. yiyecek onu ya? Yiyor aşkım. Sen hiç izlemiyordun mu Orkun'un o videolarını? Bir keresine bakmıştım. <laughs> Küstürür yani, sen azından. gelmeden bir bakaydım bari. <laughs> Gerçekten 3 yıl önce 3 kişiydik. 5 yıl önce 2 kişiydik. 6 yıl önce 1 kişiydim ben öncesine Kanka, yani, kadar. Kanka yani. şey öğrenmek için soruyorum ya. 4 tane kurgu var. 7 kişi prodüksiyon yapıyor. 4 tane kurgu mu var? Evet. Oğlum biz 3 saat, 4 saat footage çekiyoruz. Tam görüntü 4 saat oluyor bizde. Onu... Allah'ına şükürler olsun bunu bana söylediğin için teşekkür ederim. Utku! Utku. Bir saat, bir buçuk saat gönderince ağlıyorsun, mıy mıy ediyorsun. Adam dört <laughs> saat görüntü gönderiyormuş ya. Bizimki öyle ya. Ama adam tek başına yapıyor, bizde dört kişi Kanka yapıyor. Kanka sen de işte dört saat... haklısın. <laughs> Hayır değil, bak dört saat dört kişi, bir saat bir kişi. Tamam haklı o zaman. Haftada bir video mu kurguluyor? <laughs> i̇ki. Bizde adam başı yarım video düşüyor, sizde adam başı iki video düşüyor haftada. Burayı kullan mutku Mutlu duydu zaten bunu, kullanmasın istiyorsa. Şimdi ben eski tweetlerinle ilgili bir şey soracağım. Burada yeni yeni ünlü olmaya başlamışsın. Evet. Sistemlerini okuyorum sanırım bak. Bir dakika kakam geldi cevap verdim mi ben? Abi o dönem ama Tarkan'ın çişi geliyordu. Senin evet Tarkan'ın çişi geldi. geldi Tarkan da linç edildi. Ha, sen öyle yaptın. Sokakta karşılaşıp fotoğraf çekildiğim arkadaşlar. Büyük harflerle devam ediyorum. Neden Twitter'a koyup beni etiketlemiyorsunuz? Neden? Ya canım. Çek bizi. Bizi bir çek. Çek ben bunu koyacağım Twitter'a. <laughs> Etiketleyeceğim. <gülüyor> Abi o zaman hani ilk birkaç kişiyle fotoğraf çekildiğim için sokakta böyle. onlar da muhtemelen çekilmişim. Koyun Twitter'a demişim ya ben de sevindim mutlu oldum işte ben evet. de paylaşırım falan demişim muhtemelen. Onlar da paylaşmayınca sinirlenmişim ben. Seyircimizden yani. bir soru var. Evet. Buyurun. <laughs> İsim? Ama seyircimiz yok. <laughs> Ölsene dedim ya belki de sormaya da şey bilir. Kim aşkım o ya? Vur <laughs> vur. <laughs> vur kurtar kız vur. Bir <laughs> şey sen nasıl anlamadın ya? Başta oyun yaptık ya aşkım sen. Ya sanki değilim. siz programı Dora ile birlikte yapıyormuştunuz anladın mı? Sen gülüyorsun, o Dora gülüyor falan öyle gidiyor. Ha çok iyi o zaman. Bunlar süre etmezse backup sorular. Ha gel gelelim şeye. Triat neydi o? Exatlon. Exatlon. Exatlondan anlat iki macera bir şey anlat. Gıybet anlat abi. Gıybet anlat işte. ben dedikodu hiç sevmeyen bir insanım. Bana sabah anlatırsın dedikoduyu, akşam bende kalmaz o dedikodu. Abi o kadar çok dedikodu döndü ki yani öyle beynim, IQ'm 50 falan azaldı. Kesin azaldı yani. Full ona bunu demiş, bu buna yürümüş, şu şöyle yapmış. Onun arkasından konuşmuş, onlar <laughs> kavga etmiş. Sabah programı gibiydi. Kaç gün sürdü orada kaldınız? <laughs> 21 Aynı üç hafta Survivor'a gidemezmişiz. 6 ay mı kaldı? Beceye mı? kaldı? Survivor'da aç bırakıp kalıyordum? yordukları için biraz daha mümkün rahatlıyorlar. Değil, yani. Çok mecelleri kalmıyordur. Siz orada şimdi aç kalmadınız değil mi? Ben sunucuyum. Onlar da yedi. Bilemezsin. Neyi bilemezsin? Öyle bir format yoktu ki. Çünkü Fırat her şeyi atlaya atlaya yazıyor. Ben yalan yok. Ben sadece cezaları izledim. Fırat ne yani. yapıyor biliyor musunuz? Exatlon biz çıktı ilk bölümü izleyelim dedik. Böyle atlıyor ama. Atlıyor. <laughs> Cezaya gidiyor. Tam bir yani video atlayan gıcık şey izleyici Abi... gibi Fırat. Exatlon şey. izlerken. <laughs> Tarla başında bir dayak yemişsin sen. Hmm. Ceyda dayak yemiş tarla başında YouTube videosu çekerken. Olabilir mantıklı ama. Değil mi? Çok yani ben Onu bir anlat bize. Ne olmuştur sence? Şey Dur çok bakayım. Bir bakayım. Ceyda ne Ceyda bir tahmin et. Sence ben nasıl tarla başında dayak yemiş o? Nasıl bir format? Ne içerik yapıyordum? İzinsiz birinin evini falan çekmiş olabilirsin. Ya da birinin ev turunu yapıyor olabilirsin. Yok ben şey yaptım. 30 gün boks eğitimi aldım. 30 günün sonunda 2 yıldır boks yapan bir boksörle kapıştım. Ha. Adamı dövdüm. Olay bitmiyor. 2 yıldır boks yapıyor mu? Profesyonel değil o değil mi? 2 yıldır boks yapıyor sadece. Evet yok evet, profesyonel değil. Abi maç hala başlamadı mı? Şükürler olsun yüce Rabbime. BBL Heaven seçmiş. Ay, Breeze mi izleyeceğiz ya? Breeze'de ne izlenmez ne izlenmez. Neyse. Hayır, Şimdi biz bu videoyu yayınladığımız zaman insanlar diyecekler Lan sen renkte kapışmışsın da sokakta ağzını burnunu kırarlar senin diyecekler hmm. Ben de o yorumu almadan <laughs> ya, dedik ki be. ben Ne yapabiliriz? <laughs> tamam tarla başından lokal hayatı boyunca orada kavga etmiş birini bulalım Biz adamla boks maçı yapıyoruz Tarla başında bir basketbol sahasının kafesinin içinde Ben şeyi fark ettim Adam bana vuruyor ah diyorum burnum kanıyor Ben adama vuruyorum Adamın burnu yamuluyor Ama adam sıfır tepki Biri geliyor falan Sıfır tepki Adam alışmış adam Burnu, burnu yamamış çünkü adamın <laughs> Adam kırılmıştır eş Şeyi yoktur kemiğe gidip geliyordur abi. Round bitti bizi ayırdılar. Ben arkaya gittim. Yerden su alacaktım. Arkadan bir tane hiç görmediğim bir sucker punch. Lüps diye gözüme bir yumruk Aa. geldi. Çıplak bir elle O adam değil. Dışarıdan başka bir manyak geliyor. Bizim mahallenin çocuğunu dövüyor. Burası Aynen. Burası tarla başı lan. Gebertiriz seni, bilmem ne. Elinde floresan duvara vuruyor. Floresan kırıyor. Önüne yürüyor üstüme falan zaten. Sonra biz Aa. hemen arabaya atlayıp kaçıyoruz. Bunlar bizi kovalıyor. Olaya bak ya. Çok Ama birazcık yani belanı aramışın gibi bir durum var. Evet. evet. Yani şu anki yani aklım olsa hayatta gitme. Yani. Tabii canım bu gençlik enerjisiyle evet yapacak he, bir hareket gerek, yani. Ben kimim tarla başındaki bir lokale kafa tutuyorum yani, yani ben seninle boks yaparım diye. Tek başına diye. olmaz en azından bir ekiple gidebilirdin. İşte 20 kişinin anladığını anladık şimdi. <laughs> Yaptım çok dur. İtalyan Aklını dili edebiyatı okumuşsun diyersen ben inanmıyorum buna. İki hafta okudum. Bak belli yani biliyorum <laughs> yani hiç. Bir <laughs> tane İki, i̇ki tane. hafta. Ha! Orkun, Komestai, Molto Bene o kadar. Molto Bene'yi öğrenmiş. Peki şimdi Oyun yok mu? Bir de 2013'te takipçiler ne diye seslendiğini biliyor musun? Ne diye seslenmişim? Orkun Canlar diyormuş. Şimdi bir şey diyeceğim. Biz de Canlar diyoruz. Biz değil de Canlar diyoruz. Benim Orkun Canlar deme sebebi benim asıl gerçek adım ne? Orkun Can mı? Evet. Birleşik. Aa. Birleşik Orkun Can benim adım. <laughs> Oha. Orkun'un gerçek ismi nedir? Başlık mükemmel. Harika. Aa. <laughs> şuna <Başlık> da çıktı. <laughs> Orkun'un gerçek adı ne? Bunu insanlar biliyor mu? Ona göre hype'layalım. <laughs> çok eski olanlar biliyordur evet. ya. Şimdi... Bir tane de bana sor. <laughs> Hoşuma o gitti. Canım. Yok mu böyle bir program beni de çağırın? Bakayım bir dakika. Hı. Efendim. Problem oldu. Ne oldu? Nerede problem oldu? Bilgisayarda. <laughs> <laughs> Nazarlık taksaydı keşke şöyle. <laughs> Şurada sallansaydı ya. <laughs> Bazı oyunlarımız var. Aralara sıkıştıracağız bu oyunu. Buyurun hocam. Harf Challenge diye bir oyun var biliyor musun? Ne o harf alayım. Yok hayır o değil. He, al sen. Ceyda'dan öğren. Küçücük tamam. göster. 2-3-5'te. Hemen al. benim telefonum nerede? Sevgili Reji. Teşekkür ederim sevgili Reji. Bizim de 20 çalışanımız var artık dur. Rejinin ne demek olduğunu herkes biliyor mudur? Rejisör kısaltılmışı. Sadece şeyi merak ettim bazen böyle Reji diyoruz ya hani insanlar acaba biliyor mu ne demek olduğunu diye. Biliyorlar canım. Tamam artık söylemiyorum olsun. lan ne olduğunu. zaten. <laughs> Aa rejisörmüş mü diyecek adam. Şimdi Re geldiğinde tamam mı? <laughs> tamam. Başlıyoruz. Tamam re, Reji <laughs> ismim. İsminiz? Rana. Ne işle meşgulsünüz Rana Hanım? Rejiyim. <laughs> Aa öyle mi? Şu an aktif bir dizide çalışıyor musunuz? Ramo'da çalışıyordum. Ama bitti o. Şimdi yeni iş yok mu? Resetledim kendimi biraz. <laughs> çok iyiymiş bu. bir şey yani. Tamam. Ben de o kadar romantik olabiliyor muyum kocanla? Tamam Güzel sen de buraya gelebilirsin tamam. tabii. Ben de geleceğim oraya. <laughs> Rast gelmedi henüz doğru insan. <laughs> Kaç yaşındaydınız acaba? Rehabet çöktü üzerime o kadar yaşlıyım. Peki haliniz vaktiniz yerinde duruyor. Rejide iyi para var galiba. Ortalama maaşınız nedir? Rezillik ya çok kazanmıyoruz. Babanız, aileniz nereli? Refah içinde yaşadıkları bir şehirde yaşıyorlar. şimdi. Evet, Söylemeyin. Söyleyin, söyleyin. Rahatlıkla söyleyebileceğim bir şehir değil. Tamam, bravo. Ceyda, çok iyiydi. Çok iyiydi Ceyda. Bir Ceyda için. Rita beni topu zannediyor olabilir mi acaba? Çok benziyorum şu an, baksanıza. Şimdi. <laughs> Allah, oğlum oğlum bunu ikinci el aldık. Bu programın bütün şeyini buna verdik arkadaşlar. Şunu da mobilyacı kullanıyordu. Modoko'da rica ettik, aldık. Bu arada e, bir röportajımız var. Sokakta seni sorduk. Aa, evet. O ne dedi dediler? Işte? Bilmiyoruz, bakalım. bakalım ne dediler. Mikrofon çalışmıyor ki. <laughs> Arkadaşların aklında ne düşünüyor sana? Ben ama hiç tanımıyorum ki onu. Kim olduğunu bilmiyorum. Çimen var burada. Çok tatlı. hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence başarılı bir youtuber. Beğeniyorum videolarını. İzliyorum yani. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Benim de yok. Arkadaşınız hakkında ne, ne düşünüyorsunuz? Çok eğlenceli biri olduğunu düşünüyorum. Video içeriklerini çok beğeniyorum. Ve severek takip ediyorum. Bununla parklansık mı? Arkadaşlar mak aklında ne düşünüyorsunuz? Kendisi eğlenceli bir insan. Seviyorum yani. İzletiyor kendini. Peki siz onu tanıyor musunuz? Birebir tanışmadım. Doğru buldum. Arkadaşlar mak ne düşünüyorsunuz? Ben çok seviyorum. İçerikleri de çok güzel bence. Çok güzel videolar çekiyor değil mi? Sen ne düşünüyorsun? Tanımıyorum. Kim arkadaş? Bak gel. Ben daha onu. Hayır ben <laughs> acayip, beni daha çok seviyorum. Biz de seni seviyoruz canım benim, sağ ol. Geliyor, hazır mısın? İvit. Harfin G. İsminiz? Gamze. Öyle mi? Hiç belirlemiyorsunuz <laughs> ama. İsminizi kim koydu? Gacı'nın biri koydu. Ha, Büyük Ali'niz falan herhalde. Büyük Gacı. Ne? Ne işle meşguldünüz Gamze Bey? <laughs> ya, Beklemeyeceksin ya, ya, ya. hocam. Bilmiyordu, bir daha başlasın. Tamam, peki Konuk. bir daha hadi. Ya, Konuk, Konuk şeysi. Ya. Gastronom. Kim Geldi, Şeh. Eyvah Şeh, çok zor. Ben ha biliyorum. Tamam. <laughs> İsminiz? Şehmuz. Şehmuz Bey hoş geldiniz. Hoş nereden, bulduk. De, şey nereden şey geldiniz? Yalan dünyadan geldim. Şehmuz vardı ya yalan ya dünyadan. Y ile başlıyorsun. Eyle mi başlıyor yalan böyle bir hata neyse farkında. Elendin 3 son hakkın. T. İsminiz? Tamer. Tamer Bey ne işle meşgulüz acaba? Trabzon'dan tereyağı ihracat yapıyorum. Çok güzel. İyi kazanıyor musunuz? Tamamen iyi kazanıyorum. Peki nerelerde satılıyor daha çok? Tıknaz köşelerde satılıyor. Bu tereyağı hangi hayvandan geliyor sizinkisi? Tazmanya canavarının tereyağı geliyor. Öyle mi? Aa, Tazmanya canavarı. Nereden ihraç ettiniz onu? Tazmanya'dan. Tabii. Bu aileniz ne işle meşguldü acaba? Tır olsun, takı olsun. Ya bu ihraçat. Tey her şeyi yapıyor. misiniz? Takılıyoruz ya. Kaç kardeşim? <laughs> Kaç kardeşim? Ne diyeyim lan? Ne bir şey? iki kardeşiz diyebilirdin. Ah bu arada canlar size de bir şey var. Duyuyorsunuz arkadan kahkahalar geliyor. Biz onları stok bir yerden aldık. Ben bunu istemiyorum. Siz de bu programa katılın istiyorum. Tabii ki de sizi salon alamayacağım ama sizden ricam Instagram'dan duyurusunu yapacağız. Hepinizden <laughs> bir şekilde kahkaha isteyeceğim. Onları bu videolarda kullanacağız arkaya. Güzel fikir değil mi? Kimin kahkahası olduğunu da yaz bence altına. Videonun onu. sonuna yazarız. Videonun sonuna yazarız. Olur. Nasıl yapacağınızı ben Instagram'dan size story atacağım. Hatta o hafta diyelim ki atıyorum Orkun gelecek. Siz hani işte Orkun seni seviyorum falan diye bağırabilirsiniz. Onları da koyarız. Güzel. Böyle güzel bir şey olur. Eğlenceli olur. size dahil olur. Evet hep beraber çekmişiz gibi olsun diye. Çünkü düşük bütçeli yani onu da bedavaya getirmeliyiz. o yüzden yani. Evet, Yoksa başka bir şey yok. Şöyle bir oyunumuz daha var abi. Bunları yurt dışından çaldım. Zaten biz hepsini çaldım bunları. Çaldım demeyeyim de esinlendik. Esinlenmedim. Direkt aynısı şeyler. Ödünç. Birebir mi abi? Birebir Aynısını yaptım o Olsun. Niye? Türkçesini de Düşünmen güzeldi. yeter. Düşünmedim bile yani. Kanka şöyle ben sana bir soru soracağım ve anında çok hızlı bir şekilde cevap vermen gerekiyor. Tamam mı? Hiç düşünme şansın yok. Tamam. Tamam mı? Hazır mısın? Işıklar kararsın, hakikaten kararsın. Hafif karartılı. Şimdi burada böyle ağır dramatik müzik var. Çünkü orada da öyleydi. Tamam. Çok hızlı yapacaksın. Tamam. tamam, hazır mısın? Hazır mısın? Evet, abi? ben bunu evet. izledim. Domuz ne galiba. <laughs> Meyve suyuna benzeyen bir içecek. Portakal suyu. <gülüyor> <gülüyor> ne demek feymuzuna benzeyen? Yaldığında... giyilmeyecek ne giyilmeyecek? Kar aldığı ne giyilmez? Sen sorabildi önce. <laughs> Suet giyilmez kar yağdığında. Bir berber evet. bir berber ne demiş. E ee, gel berber berber dükkanı açalım demiş. Bale yapan erkekler ne denir? E ee, balet. Sabah ilk ne yapacaksın? E ee, dişini fırçalayacaksın. Sıfır taylı ile ne? Herhangi bir yer. <laughs> Paran olsa ne alırsın? <laughs> Tesla. Ha açık ettin de alacağı arabayı. Bitti. Daha yok. Boyun güzel değilmiş ben beğenmedim bunu. Sen daha hızlı sordun çünkü. Niye? Hayır bence orada script yazılmış orada. <laughs> Bütün doğal yazıyorlar ya. E ama ben yazamam ki. Benimki doğal talkshow. O zaman Ceyda sen bana sor ben hızlı cevap vereyim. Ben soru soramam. Ben cevap verebilirim istersen. Bizde var sorular. Onlar başka şeyin soruları. O bunlar gibi. Ha o zaman Ha, Sen bize sor o zaman tamam. Oley ben de oynamak istiyorum çünkü. <laughs> Hazır mıyız? Hızlı. Çorap nasıl kokar? Şimdi bilmiyorum. <laughs> Dritaçı <ile> ne demiş? <laughs> ne yapıyorsun? Bir TL'ye ne alırsın? <laughs> Bir şey alamam. Gece hızlılayan sineğe ne denir? <laughs> Üff Bardağa. Güzel. Bu kadar bir sayfa tamam. var. Başka bir oyuna geçiyorum. Bu çok güzel bir oyun. Ha ışıkları açabiliriz çünkü gerginlik bitti. Bir şey gitti. diyeceğim. Gerçekten başarılı bir görsel. Bence bunu NFT yapıp satın. Kime satacağım? Bana. <gülüyor> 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 Kim alıyorsun hocam güncel NFT'leri onlara satın ver. Şirket dönüyor. Bu kadar. Dur ya iki dans edeyim şurada. <laughs> 500 milyon dolarlık her ay NFT satılıyor. Birileri alıyor bunları. Alsın yani. E tamam ben koyayım canlar. Ne kadar yeter bu? Yapma Ceyda. ne kadar yeter bu? Güzel. Kanka bak bu çok zor bir oyun. Evet. Mesela bu filmi 5 saniyede bu kelimeleri kullanmadan anlatacaksın. Wachowski Brothers. İstersen ben bir yapayım Ceyda'yı sonra sen yap. Siz tamam. bir demo alayım ben sizden. Ha tabu gibi anlatacağım. Tamam olur. Yeşil yazılar akıyor, kırmızı mavi yapar. var. Matrix. Evet. Makyajı çok yapıldı. Harley Quinn diye bir karakter var içerisinde. Hatta e, bir adam ne? öldü. Bitti. Başkan... Sus. Neydi o? Harley o. Ben hiç izlemem. Squid neydi? Squid <gülüyor> mi? Squid. evet. Aa, evet. Ne yapıyorsun? Hareketle de anlatabilirim herhalde. Ha, ya yapabilirsin evet. evet. 3, 2, 1. Suicide Squad da var. Köpekse baba. Godfather. God mu? God. God, the God. Godfather. God <laughs> God God God. <laughs> <laughs> 3 saniyem var. Bütün film kendi kendimi dövmüşüm aslında. Bitti. Neydi? Predestination. Evet. Aa, Neydi ya? <laughs> Bir Fight Club. Bir geldi Tamam ben başlayınca sen başlat bari. Tamam öyle yapacağım. Rüya içinde rüya görüyorum. Bitti. İşte, Here işte, come for the rapörü. Hayır ya. Hayır, <laughs> <laughs> <Değil gülüyor> Inception. Ne? Yeni, daha yeni olanı. Ha. Yavrum ne yapıyorsun ya? Bitti seni. Şey. Ha sen pardon. Şey section. Inception. Satisfaction cevabıyla cevap. Inception. Evet dur görmeyeyim şu an. Göz bizi takip ediyor. Her yerden bizi görüyor. Frodo <laughs> Begins Lord of the Rings. Doğru. Bitti. Bir out. <laughs> Başladı. Patronus. Ee, şey Harry, Harry Potter. Potter. Bravo. Oraya buraya A atam sağ sola. Bravo. Benim hafızam yeterli değil. Her sürekli kayboluyorum suyun altında. Zan. Nemo. Bravo. Üç Oha. Üç saniye düşmem lazım. Üç Nemo saniye gelmedi düştüm. lan aklıma. Görünen tarafı görünmeyen tarafından daha küçük. Titanic. Bravo. Bir saniye yapacağım. <laughs> Star Wars. Star Wars. Ama ses yapmak yasak. Ne demek yasak? İzini öyle diyorsun. programda öyle bir şey yok. Ya niye yok? Sen yapacaksın şimdi Ceyda şimdi izle. Abi ben anlatamam. Beni saymayın bu bölüm. Hazır mısın? 5 saniyen var. Senin oynadığın tek filmi benziyor ismi. Bir şey game. Ne game? Bir Cisim Yaklaşıyor. Komutan Logar. Gora. <laughs> Filmin adı ne oğlum? Gora. Filmin evet. adı... <laughs> Karakteri söyle. Zorunu yapmaya için niye? Keşke şey deseydim. Sosisin içine konulan şeye benziyor deseydim. Evet. 3 saniyen var. Hazır mısın? Fırat'a benziyor. Adam. Ne? <laughs> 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 Keanu Reeves. En fazla 3 kez John filmlerinde. <laughs> tamam yavrum bitti süren ya. Kim o ya? Sana bak, benziyor. Bana benziyor ya. Kim bak bak Fırat'a övdüm. <laughs> Oğlum bak şu an daha çok benziyor zaten. Bak. John <laughs> Ha ha ha. Besatçı. Besatçı ya. <laughs> Besatçı'ya da <de> benziyor muyum ben? <laughs> Kim? Ya hani köpeğim var bak bak. Bak şimdi bak. Ha ölmüş bu köpek ölmüş. Mesut komiser O zaman mi? çıkartayım silahımı Mesut da. Mesut komiser. <laughs> Arka sokaklar Mesut komiser mi? <gülüyor> <gülüyor> Mesut Hayır ya. Tamam ya anladım. Selami. <laughs> ya, oğlum. Kim abi bu? <laughs> Kanka bir bak neye benziyorum şu an ya. Bak hatta şöyle yapayım senin için. Bak. Dur bu tam benzeteceğim kendimi. Dik dur dik. <laughs> Şiir, Rita da geçti bakıyor. <laughs> Benzemiyor muyum? Kime benziyorsun? <laughs> John Wick abi. Ha ben niyeyse Türk düşündüm. John Wick'e benzemiyor muyum ben kardeşim? Ha Ben Türk'le limitliyoruz sandım. Ken Reeves yoksa ilk aklıma gelen isim ya. Benim karım çok güzel anlattı Sen bilemedin Orkun. Evet. Güzel anlattım. Üç kelime ediyor. Iki ben saniye. ama sokakta görsem ya. gerçekten. Yurt dışında evet. görsem Ken Reeves diye çekilirim fotoğraf. Ya şu kostümle özellikle. Ken Reeves. Son şeyleri izledin de mi? Ya o Hepsini işte. Her şeyini. Ben onun bayılıyorum gibi bir Telefonum şarjı bitti. Alene tutar mısın canım? Zaten bir saniye tutmakta bir şey yok. Kafandan bile tutarsın. <laughs> 3 dakika tutarsın. süre tuttu şarj bitti ya. Ne yapalım düşük bir çeli ok <laughs> talk Bir saniye mi? Evet. evet. Belli bir sayıda dönem askeri. Ne? <laughs> ne dedi? Ne canım? Belli bir sayıda dönem askeri mi? Anlamışsın işte. Belli bir sayıda dönem askeri. Heee? Oha çok zekice karıcığım ama çok bir zor ya. Sayıda dönem askeri abi film adı. Bunlar küçük bir grup bunlar. Bordo berelliler. <laughs> Börü. Kanka Börü de bordoda bu Günümüz dönem diyoruz. Dönem git gerilere git. Ee şey Yeniçeriler. <laughs> Daha da geri git. Ha samuray. 300 samuray ne yapmış olsun. Samuray kadar. limitli ya olur mu öyle şey? Son Samuray izlemedin mi? O samurayların <laughs> bitme zamanı. Son kalan o samuray ölüyeyse. Öyle değil. Daha geri git. Kanka 300 Spartalı ya. Ha. ha. Filmin ismine odaklan demek işte. böyle bir şey benim aklıma saniye. gelmez. Sen güzel söyledin de çok zor ama. Benim aklıma geldi ama gelmez. Hayır yani bir kılıç kalkan diyemedin. Doğru. Tekme atıp çukura düşürdüğün adamı deseydin ne olacaktı? Süper Bravo. Bravo. Teşekkür ederim. ederim. Bu arada en az 3 haftalık like atıyor, yorum atıyor. Instagram'dan takip ediyor. Bunlar candır. Buraya. yavrum. Bir de cancık. Kapı çaldı, Kapı çaldı. cancık işte. <laughs> bu tamamen kurgusal bir şey. Kapı aslında bilerek çaldı Korkun burada. Korkun açıyor bizim evin kapısını bu. <laughs> ya bütün can cancık konuşmam bitti canlara bir şey ritim ver. Tamam çok güzel. Şimdi cancık ritimsiz, duygusuz, aksak ver. Çalışmasın o ritim. Bu nedir ya? Cancık böyle bir şey arkadaşlar. Çok Canlılar katı. abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Zili bildirimi açtığınız için. ilk programımıza destek olduğunuz için. Ayda bir tane, 8 videodan bir tanesinde böyle talk show yapıp farklı konuklar almaya çalışacağız. Kim neden gelmiş ki ya? Ne Başka? oldu? Kargo gelmişti. Kargoları, gösterdim ona. Öbür kargolar. Evet. Tokşuyor ya bu. Keyif alıyor musun? Nasıl tokşuyormuz? Tatlış bence. Biraz bu kara tokşalım olsun. Bu kara mu bu kara? Şimdi sen televizyona gitsen böyle rahat edemezdin ama. Evet edemez. Enes'le niye küstünüz? Niye barıştınız ya? E, biz Enes'le her gün görüşüyoruz bu ara. Niye küstük? Yalan dedik bir konseptim vardı benim. Evet. Bir ara herkesi çağırırdım. Yalan söyledi diyor orada. Şey oldu. Bir gün Enes onunla format Yalansın. yapmaya başladı. Ben Enes'e üzüldüm bana söylemediği için böyle bir şeyi. Sonra He. biz küstük, konuşmadık. Sonra da barıştık zaten. Bilmiyorum. İkimizin de hayvanlığı var ya. Ben de yaptım hayvanlık yani. Ben de laf ettim. falan. Bundan sonraki konuğumuz kim olsun sence? <laughs> Kanka o yalnız her vuruş başına kuruş alıyor. Öyle anlaştık. ddd şaka ddd Hayır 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 ddd çok yazıyor şu an <gülüyor> <gülüyor> uzun mesafe. Merak ettim. Sence kim olsun? Ben onu çağırmayacağım. Ben söyleyeceğim. Alabilirseniz alın abi. Belki gelmeyecek da. Şey gibi olsun bu. Challenge'a davet ediyor ya insanlar birbirlerini. Dur ne deniyor ona? Bilmem kimi bu challenge'a davet ediyorum diye. Ola, o deniyor aşkım. Olarak. Mecbur olarak da geliyor öbürü. Benim aklıma komik bir iki tane konuk fikri geldi. Ben söylüyorum. Söyle gelmezse onların ayıbı. Tamam. <laughs> Kerem Bürsin. Kerem Bürsin. Kerem Brüsünün nesi komik ya. Gelmesi komik Abi mi? yarı Türkçe İngilizce konuşuyor ya ben çok biliyorum. Ya aslında Kerem Bürsin gelse genelde o hep böyle daha konsept programlara çıktığı için onun böyle daha doğal halini görmek izleyicisinin hoşuna giderdi. Ben Kerem Bürsin'e yani. bir isim takmıştım. Ne diye? Kerem um, Bürsin. Şimdi gelmeyecek tabii ki de. Kusura bakma kardeşim. Artık uyuşsun. Uyu adamlarım id benim bozmayın bari arama. Ama Kerem Bürsin çok mantıklı. Neyse ben Buradan çağırdım şu anda. Neden karizmatik haline büründün? Kerem'ciğim ortak özelliklerimiz var. Ben de hafiften jön sayıyorum. Şimdi ben çağırmışım gibi düşünelim onu. Çünkü bende kontağı yok. Çağırmışım ben onu. Bakalım ne yazmış. Var mı sizin Bakalım. tanıdığınız? Keremcim'i tanıyorsanız yorumlardan numarası falan atın. Bir arayıp sonra kardeşler. <laughs> Kuzeni bizi izliyormuş canmış. Niye çıkabilir abi böyle şeyler çok çıkıyor. Bu bölümde evet. bize destek oldun geldi. Evet sağ ol. Her zaman. Masa ve Dora yatırımımızı yaptık. İşe yaramıştır. Takım İnşallah elbise yeni var. aldık. çıkartırsınız. Yeni aldık takım <laughs> elbisesini. <laughs> yeni aldık. Gömleğini. <laughs> Bitti mi? Evet. <laughs> <mi? Bitti mi? gülüyor> Güzel de eğlenceli de. de. Aha maç Kansori başlıyor galiba. Şeyden Şükürler olsun. Collection'dan. Şükürler olsun. Bu şey olsun. değil mi? Üstündeki maçız maçız. Videoyu beğenelim.